Ölüm anı geldiğinde insanı tarifsiz bir acı sarar. O acı ki 3000 kılıç darbesine denk denilmiştir. Ruh ayaklardan başlayarak yukarıya doğru çekilmeye başlar. Ve işte o an dünya ile ahiret arasındaki perde kalkar. Artık gizli olanlar görünür hale gelir. Cinleri, melekleri, görünmeyen alemi gözlerinle görürsün. İlk karşına çıkan Azrail'dir. Eğer iman sahibiysen onu en güzel surette görürsün. Yanında ise cennetten getirilmiş kefenler vardır. Azrail başucuna oturur ve sana şöyle seslenir. Ey temiz ruh! Müjde sana! Rabbin senden razı oldu. Cennetteki yerini gör. Sonra ruhuna seslenir. Ey huzurlu nefis, çık artık. Rabbinden mağfirete ve rızaya doğru. Ve o anda ruhun çıkar. Artık bedenine bir